Evet, şu anda Küçükali mahallemizdeyiz. Kentsel dönüşüm bloklarını gösterelim. Gördüğünüz gibi kentsel dönüşüm bloklarının tam ortasında büyük bir yeşil alandayız. Burada mobil başkan uygulaması yapıyoruz. Biraz önce Bozgedik Camisi'ndeydik. Oradan buraya geldik. Şimdi hanımlar, beyler buradalar. Taleplerini bize ifade edecekler. Biz de elimizden geldiğince buradaki çalışmaları yapacağız. Tabii Küçükali Mahallesi ilk etap tamamlandı. Vatandaşlarımız oldukça memnun. Şimdi ikinci etap çalışması bitmek üzere. İnşallah ikinci etap çalışması bu sene yazın sonuna bitmiş olacak. Birçok daireyi hak sahiplerine dağıtacağız. Ee, daha sonrasında da inşallah üçüncü etap başlayacak. Bu şekilde mobil başkan uygulamasıyla vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Taleplerini dinliyoruz. Makamı sahaya taşımış olduk. Hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki inşallah çalışmamız mobil başkan bu perşembe öğle namazı sonrasında Keykubat pazar yerinde olacak. Keykubat'ta olan vatandaşlarımıza bekliyoruz inşallah. Talepleri olan varsa onları dinleyeceğiz. İlgili arkadaşlara yönlendireceğiz. Elimizden geldiğince çözmeye çalışacağız. Tabii Küçükali Mahallesi, ben göreve geldiğimde inşaatların bir kısmı devam ediyor, bir kısmı bitmişti. Bu parkı bizzat çizdik, tasarladık. Cıvıl cıvıl çocukların oynadığını görmek de bizleri mutlu ediyor. İnşallah ikinci etabı biliyorsunuz. Geçen sene temellerini atmıştık. Bir sene oldu ve bir senede elhamdülillah bitmek üzere e, geldi. İnşallah ikinci etaptan sonra da üçüncü, üçüncü etap ve devamı gelecek. Aynı zamanda Kazım Karabekir mahallemizde ikinci etap çalışmamız kentsel dönüşümde devam ediyor. Yıldırım Beyazıt'ta geçen sene başladık. Birinci etap bitti. Şimdi ikinci etaba başladık. Hakeza Ambar mahallemizde ve hemen ileride bulunan Çorakçılar Mahallesi'nde de kentsel dönüşümü başlatıyoruz. Bütçemiz yettikçe, izinleri, onayları aldıkça, gücümüz yettikçe inşallah yapmaya çalışacağız. Cenab-ı Allah birliğimizi daim etsin. Geldiğinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar mikrofonları dağıtacaklar. Tek tek söz alarak kısa kısa talepleriniz varsa söyleyin. Tekrar hoş geldiniz.
E, Melikgazi Belediye Başkanımızın yaptığı e, mobil e, başkan her mahalleye gelmesi bizim için çok e, iyi, iyi olmuştur. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yapmış oldukları bu hizmetten dolayı vatandaşla direkt birebir muhatap olmaları tabii e, çok güzel oluyor.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Emeği geçen bütün çalışanlara başarılar diliyorum. İşleri kolay gelsin. Böyle bir uygulama devamının gelmesini istiyoruz.